Tottenham sezon başında Bayern Münih'e otuz beş milyon euro ödeyerek Mathys Tel'i kadrosuna katmıştı. yirmi yaşındaki genç golcü yıl otuz Haziran iki bin otuz bir tarihine kadar mukavele yapıldı. Ondan beklentiler çok büyüktü. Ancak bir nokta sekiz üç boyundaki futbolcu, Tottenham'a bir türlü uyum sağlayamadı. Teklifler değerlendirilecek Fransız yıldız, on bir Premier Lig sınavında sadece iki yüz yetmiş yedi dakika sahada kalabildi. Kısıtlı süre içinde iki gol üretti. Mathys Tel, düzenli olarak forma giyebileceği bir takıma gitmek istiyor. Tottenham yönetimi ise kiralama tekliflerini değerlendirme kararı aldı. Şartlar oluşursa Galatasaray'ın da Fransız oyuncunun durumunu takip ettiği öğrenildi. Tel, santrfor haricinde her iki kanatta da görev yapabiliyor. Yani hücum anlamında tam bir joker. Teknik direktör Okan Buruk'un da genç futbolcunun bu özelliği sebebiyle ona sıcak baktığı belirtildi. Makul şartlar oluşursa, Sarı Kırmızılılar resmi teklifini iletecek.